Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Bugün inşallah kurbanla alakalı biraz bahsedelim. Şimdi kurbanımızı, hayvanımızı aldık. Allah kabul etsin. Niyetimiz Allah olacak. Ya Rabbi senin rızan için. Bu hayvanı alıyoruz, senin rızan için kesiyoruz Ya Rabbi. Niyetimizi ettik, kurbanımızı aldık. Eve getirdik. Tamam. Şimdi keseceğiz. Kurbanı nasıl keseceğiz? Kurbanı sol yanı üzerine kıbleye gelecek şekilde yatırıyoruz. Kıbleye gelecek şekilde sol yanı üzerine yatırıyoruz. Tamam, yatırdık. Sonra biraz tekbir getirmeye çalışıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd diyoruz. Birkaç, birkaç sefer, üç sefer, beş sefer, yedi sefer, dokuz sefer Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyoruz. Sonra kurbanımızı kesmeden önce Bismillahi Allahu Ekber diyoruz. Hatta teşrik tekbiri getirdik. Şöyle tavsiye ediyorum. Teşrik tekbiri getirdik. Ondan sonra şu ayet-i kerimeyi de okusak. İnne salati muhakkak benim namazım, ve nusuki benim kurbanım, ibadetlerim, ve mehyaya benim yaşantım, ve memati benim ölümüm, lillahi rabbil alemin. Hepsi alemin Rabbi olan, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bu ayet-i kerimeyi de okusak, tekbir getirdik. Sonra bu ayet-i kerimeyi okuduk. La şerike leh, onun ortağı yoktur. Sonra bu ayet-i kerimeyi okuduk. Sonra Bismillahi Allahu Ekber deyip hayvanımızı boğazlıyoruz. Bir de hayvanı boğazlarken dikkat edeceğiz. Şu düğüm var ya, gırtlakta bir düğüm var. O düğüm baş tarafında kalacak. Baş tarafında kalacak. Yani o düğüm bedenle, vücutla gitmeyecek. Hatta Şafilerde bu şarttır. Hayvan kesim esnasında hayvanın baş, hayvanın o düğümü baş taraftan gitmesi. Yani bedende kalması, o düğümün altısında, altından kesiyoruz kurbanı. O şekil kurbanımızı kesiyoruz. Bismillahi Allahu Ekber deyip kurbanı kesiyoruz. Evet, şimdi kurban eti nasıl yapıyoruz? Kurban eti insanın durumu eğer güzelse, iyiyse hepsini dağıtması daha güzeldir, daha eftaldır. Yani madem devamlı et yok.
Adam zengindir. Hepsini dağıtması daha güzeldir. Ama normal bir şekilde üç kısma ayırması. Eftal olan. Eftal olan kurbanın üç kısma ayırması. Bir kısmı fakir fukaraya vermesi. Bir kısmı komşulara, eş dosta vermesi. Bir kısmı da evde bırakması. Eftal olan budur. Eftal olan budur. Güzel olan budur. Adam mesela kurbanı aldı, hepsini e, dolaba koydu. Kurbanı olur mu? Eğer niyeti Allah'sa olur yani kurbanı olur. Niye? Çünkü udhiye kurbanında e, eti dağıtmak şart değildir. Evet, kurban kesimi de inşallah böyle yapıyoruz. E, niyetimiz Allah olacak. E, İnne salati, muhakkak ki benim namazım, ve nusuki, benim ibadetlerim, kurbanım, ve mahyaya, benim yaşantım. Bazen öyle diyelim, ben Allah için yaşıyorum. Hakikaten Allah için olmazsa bu kadar sıkıntıya kim katlanır? Evet, insan işte böyle benim yaşantım Allah içindir dediğinde psikolojikmen rahat oluyor, güzel oluyor. İstediği sıkıntı olsun, yeter ki niyet ete zaten ben bunu Allah için yapıyorum dediği zaman psikolojikmen rahatlar insan. Evet, ve mahyaya benim yaşantım, ve memati benim ölümüm, lillahi rabbil alemin. Hepsi alemi olan Allah içindir. Evet, bu da böyle. Ee, onun için mesela kurbana e, engel olan e, şeyler nedir? İnşallah o e, bir üstten geçelim yine. E, kurbana engel olan hasta olduğunu açıkça belli olması. Yani hayvan açıkça hastaysa kurban olmaz. Onu kurban etmeyeceğiz. E, kemikleri içine iliği kalmayacak kadar zayıf olması, aşırı zayıf olması kurban olmuyor. Yani ilikler içine, şey, kemiklerin içinde iyilik bile kalmamış, aşırı zayıf, o da olmaz. İki veya bir gözünün kör olması, yani kurbanın bir gözü veya iki gözü körse o kurban olmaz. Bir gözü veya iki gözü körse kurban olmaz. Ee, aksak ayağını yere basıp kesilecek yere gidemeyecek kadar topal olması, yani o topal bir hayvan kesilecek, e, aksak ayağıyla kesilecek yere kadar gidemeyecek e, kurban, o da olmuyor. Aksak ayağını yere basıp kesilecek yere gidemeyecek kadar topal olması. Dişlerinin çoğu düşmüş olması. Mesela hayvanın ağzında on tane diş varsa altısı düştüyse dördü kaldıysa kurban olmuyor. Ama çoğu kaldıysa azı düştüyse bir şey olmaz. Ondan sonra kulağın veya kuyruğun yarısından fazlasının kopmuş veya kesilmiş olması. Yani hayvanın kulağı ve kuyruğunun yarısından fazlası kopmuş ve kesilmiş olması, o da kurban olmuyor.
Ama yarısından azsa, hatta bazı rivayetler üçte bir diyor. Yarısından azsa bir şey olmaz. Mesela boynuzlarının bir veya ikisinin kökünden kesilmiş olması. Boynuz. Eğer kökünden kesildiyse kurban olmaz. Ama boynuzun böyle başı kırıldıysa bir şey olmaz. Ama boynuz böyle kökünden böyle e, eti götürdüyse o zaman o kurban olmaz. Kurbana engel oluyor. Evet. Doğuştan bir hayvan eğer kulaksız olarak doğarsa yine o da kurban olmaz. Doğuştan kulaksız gelirse. Doğuştan boynuzsuz gelirse bir şey olmaz. Boynuzu sonradan kökünden kırılmadıysa, ama doğuştan kulaksız olursa o kurban olmaz diye o eksiktir. Ondan sonra koyunda bir, sığırda iki meme ucunun kopmuş olması. Koyunda bir, sığırda iki meme ucu kopmuş. Yani onun <clears throat> memesi bile çekilmiş. O da nedir? O kurban olmuyor. E, koyunda bir, sığırda iki meme ucu kopmuş olması. Kuyruğun veya kulaklarının doğuştan olmaması. Kuyruk ve kulak doğuştan olmasa kurban olmaz. Burnunun kesilmiş olması yine kurban olmaz. Yalnız pislik yemiş olması yine kurban olmaz. Dilinin e, çoğunun kesilmiş olması. Dilinin çoğu kesildiyse kurban olmuyor. Bir de kurbanda yaş haddi var. Yaş. Sığırlarda, değil mi? Sığırlarda iki yaşını girecek. Yani iki yaşından gün alacak. Sığır cinsi inek olsun, düve olsun, öküz olsun. E, iki yaşından gün alacak. Ondan sonra kurban olur. E, hay, e, koyunlarda da altı, e, şey, bir sene, bir sene doldurdu. Veyahut da altı yedi aylık bir yavru anası kadar gösterişiyse koyun, o da kurban oluyor. E, keçilerde de aynı şey, Hanefi mezhebine göre bir yaşını doldurmuş olması şarttır. Ama Şafilerde keçi de aynı sığır gibi iki yaşını doldurmuş olması şarttır. Bu da kurbanın e, kurbana engel olan şeylerdir. Allah Celle Celaluhu ibadetlerimizi, kurbanlarımızı kabul etsin. Allah Celle Celaluhu bizi e, sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Evet, e, bir de büyük başlarda en az yedi ortak olabilir. En fazla, en fazla yedi ortak. Ama e, diyelim koyunlarda en fazla bir kişi kesebilir. Ama büyük başlarda en fazla yedi ortak hisse olarak e, ortak olabilirler. Amin. Velhamdülillah.